Ne oluyor lan?
Eyvah.
To the hair, to the hair. From black to black. Boom, boom.
Tabloyu düzeltemeyiz ama oradaki siyah hattın hepsini sarıya çeviririz. Çevirdim.
Sarıya boyayın arkadaşlar şuraları.
Oh, who's yellow? Who is this? Who is that? Who is that? Who is that?
Limona saldırtıyor.
Kırmızı yap.
Evet.
Hayır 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 hayır.
I don't give a shit! Everybody yellow! Everybody yellow!
Şimdi buraya siyah sarıyla don't yazın buraya. Hadi aslanlarım.
Who is doing this? Guys, guys, who are the yellows? Who, who are they? Guys, how, how many are they?
Turkish Power!
This Elraenn guy, all he does is just follow my pushes and just and just overwhelms them. Why? Where's Elraenn's main base? Turkey. Interesting.
Bayrağa mı giriyorlar? Peki.
Hı hı. Evet, bayrağı
Ee,
Everybody consume. Stack it. Stack it.
Bayrağı karıştırmaması lazımdı. Sen şu an Türkiye'ye dalmayacaktın oğlum.
Multicolor. Any color. Any color. Any color.
Bas kırmızıyı. Büyük girdiler. Bas kırmızıyı. Toparlarız. Haydi!
Go, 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 go. This should be it. This should be it.
Biz bu bayrağı kolay almadık. Sesiniz korku sansın lan.
This is the easiest battle ever. Two, one. Go, it's in chat. Go, it's in chat. Go, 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 everybody go. Everybody go, everybody go. Red, red, red rainbow, red rainbow, red rainbow.
Beyazda durun, kırmızıya döndürdü.
Şeye bak, bota bak.
Kırmızıya döndürdü. Arkadaşlar beyazda hilali ve yıldızı savunun. Haydi!
It's all bots! It's all bots!
Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var.
bize yakışmaz. Bize yakışmaz.
Bize yakışmaz. Öyle kaos çıkaran adamlara en güzel cevap savunmadır kardeşim. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Aslansınız. Abi tek dezavantajımız şey saat. Yani milletin prime time'ında bizim en ölü saatimiz ya. Hadi şansımıza Ramazan'dayız. İnsanlar sahura kadar direniyor. Ama ondan sonra e bir de hafta içi.
Bir de okul var.
Okul var, sınav var, iş var, güç var. Bence koruruz ya. E şeyin bu...
bir bayrağa baksana. Bir beyaz noktalar oluşmaya başladı.
E, toparlarlar ha. Ne oluyor lan? Arkadaşlar her yere beyaz vuruyorlar. Hayır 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 ne oluyor?
Tüm map silinir böyle. Hiç kimse önüne geçemez ki bunun.
Obo!
Tüm map silinecek.
Ne oluyor?
Ya.
Oğlum Fransa'ya bak.
Reddit beyaza çevirmeden önceki halini kaydetti. Şu anda bütün portreyi community'ye sildirip o halini paylaşacak. Ne diyorsun?
Asiktir.
Aslında bitti yani az önce.
Herifler son S S'lerini alıp bütün map'i beyaza boyamaya mı yönlendirdiler?
Bunu siz yaptınız, siz silin dediler, anladın mı?
Evet evet.
Asiktir. Oğlum uyuyabilecek miyiz bugün?
O da olabilir mi?
Bugün uyuyabilecek miyiz?
Evet ya.
Arkadaşlar şuraya beyazla tam ortaya don't yazar mıyız? Finali çok güzel yaptık.
Harbiden.
X Q C. <laughs>
<laughs>
X Q C.